Değerli arkadaşlar, hepinizi Türkiye İşçi Sınıfı adına, tersane işçileri adına saygıyla selamlıyorum. Bu birlik çok önemli. Sendika genel başkanlarımız ve biz işçiler bir adım attık, bir ışık saçtık. Bunu daha da büyütmemiz gerektiği gerçekliği var. Ben kısaca bir Tuzla tersanelerinden, çalışma koşullarından bahsedeceğim. Birkaç tane de önerim olacak ve ardından sözlerimi bitireceğim. Arkadaşlar, hepinizin bildiği gibi Tuzla tersaneleri kölece çalışma koşullarının yaşandığı bir, bir havzadır. bin sekiz yüzlü yılları aratmayan bir havza. Ve burada Türk İş Konfederasyonu'na bağlı bir sendika var. yüz kırk yedi tane ölen işçi arkadaşımızın cenazelerini, cesetlerini seyretti. Türk İş Genel Merkezi'de dahil olmak üzere. Burada başkanlarından bu alana gelen, bizimle birlikte söz söyleyen, mücadeleyi örmek isteyenler oldu. Bunun gereğini yaptılar. Örneğin Deri İş Genel Başkanı ve Deri İş Tuzla Şubesi. Örneğin Hava İş Genel Başkanı ve Sabiha Gökçen işçileri, Telekom işçileri burada bizlere kayıtsız şartsız destek verdiler. Elbette şunu biliyoruz. Sendikacılık elbette ki önemli bir şey ve biz işçilerin umududur. Bu güç birliği de bizim umudumuzdur. Ekonomik taleplerimiz mutlaka önemlidir, örgütlenmemiz zorunludur. Ama ben güç birliği hareketine birkaç öneride bulunmak istiyorum. Şimdi bu ülkenin bir tarafında bir savaş var. Bir tarafında kardeşlerimizin kanı dökülüyor. Bir tarafında ülkenin ekonomisi buralara ayrılmış durumda. Sendikacı arkadaşlarımda istediğimiz şey, biz Türkleri, Kürtleri, Alevileri, Sünnileri kendi demokrasi taleplerimizin etrafında alanlarda birleştirmektir. Eğer bizlerin birliğini sağlarsak, biz ne zaman bir umuda, bir mücadeleye adım atsak hemen bizi bölüyorlar. Ya sen Türksün, sen Kürtsün, sen Lazsın, sen Çerkezsin. Ya şu sendikacı teröristtir, bunların peşinden gitmeyin. Mücadele edenler bölücüdür, bunların peşinden gitmeyin.
Yaşasın halkların kardeşliği!
Şimdi biz Tuzla tersanelerinde mücadele ederken, etmeye de devam ettiğimizde tersane patronları ve yetkililer bize bir damgayı vuruyorlar. Eminim ki bugün Tuzla'da deri şubesine de aynı damgayı vuruyorlar. Sabiha Gökçen'de örgütlenen hava işçilerine de aynı şu damgayı vurdular. Petrol işçilerine, Saba işçilerine de aynı damgayı vurdular. Ama şunu yapmamız lazım. Bu sendikal güç birliği bizi alanlarda birleştirmek durumunda. Yan yana kendi taleplerimizle, taleplerimizi kazanabilmemizin tek bir yolu var. O da ekonomik taleplerin yanı sıra demokrasi taleplerinde de bizlerle birlikte olmaları. Yoksa bu güç birliği de Türk İş'in bugün mevcut yönetimi gibi ekonomi sendikacılığı yapacaktır. Bizim demokrasi taleplerimizin önüne düşün. Biz mücadele eden işçiler Fabrikalarda, sanayi sitelerinde seve seve sizinle birlikte yürüyeceğiz. Sizin arkanızda olacağız. Bu mücadeleyi sonuna kadar taşıyacağız diyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.